Injective ayı piyasasını en şiddetli şekilde hissettiğimiz zamanlarda önemli yatırımcılardan 150 milyon dolar yatırım topladı. Injective sadece bir DEX olmayı kenara bırakıp üzerinde proje geliştirilebilecek bir yapıya dönmesiyle birlikte geçtiğimiz 6 ayda 5x'ten fazla yaparak bir anda tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Biz ise bugün sizlerle birlikte Injective protokolünün ne olduğuna, temel olarak nasıl çalıştığına, yatırımcılarına, token ekonomisine, on-chain verilerine, airdrop fırsatına, kısacası tüm önemli detaylara genel bir bakış atacağız. Ve eğer Injective Coin'e yatırım yapıp yapmama konusunda kararsızsanız bu video tam size göre. Dilerseniz hemen içeriğimize geçelim. Injective nedir? Injective Labs kurulduğu 2018 yılından bu yana geleceğin merkeziyetsiz finans uygulamalarını inşa etmek isteyenler için bir merkez olmayı hedefliyor. Kurucuları Eric Chen ve Albert Chorn önderliğindeki 29 kişilik ekip Fortune 500'de çok başarılı firmalar olan Tesla ve Amazon gibi işlerini bırakıp kariyerlerini tamamen Injective protokolü geliştirmeye adamışlar. Peki Injective protokol geleceğin merkeziyetsiz finans uygulamaları için kullanıcılara ve developerlara ne gibi bir teknolojik altyapı sunuyor? Gelin bir bakalım. Injective Cosmos SDK kullanılarak geliştirilmiş Tendermint Proof of Stake konsensus mekanizmasına sahip 10.000 TPS ve 1 saniyenin altındaki blok süresi ile Cosmos ekosistemi de dahil olmak üzere en hızlı ve ucuz blockchain projelerinden biridir. Peki Injective'in sağlamış olduğu altyapıyla hangi projeler geliştirilebilir? Injective'in sağlamış olduğu altyapıya özünde Plug and Play deniyor. Yani bu teknoloji sayesinde DEX'ler, bridge'ler, Oracle'lar, kısacası aklınıza gelebilecek birçok Web3 uygulaması hızlı bir şekilde geliştirilebilir. Injective günümüzde birçok projenin yaşadığı interoperability, yani birlikte çalışılabilirlik problemini Cosmos IBC ve Wormhole entegresiyle Ethereum, Solana, Arbitrum, Polygon ve diğer aklınıza gelebilecek Cosmos projeleri ile köprü kurarak bu problemi çoktan çözmüş gibi gözüküyor. Teknik tarafa biraz fazla girmiş olabilirim fakat videonun sonuna doğru taşlar yerine oturacaktır. Yatırımcılar. Injective ilk yatırım turunu 2020 Ekim'de Binance ve Pantera Capital'in de dahil olduğu grupla birlikte 43 milyon dolar toplayarak tamamladı. Daha sonra 15 Ağustos 2022'de Jump Capital'in önderlik ettiği bir yatırım turunda daha 40 milyon dolar yatırım topladı. En son olarak 5 Ocak 2023'te Jump Capital, Binance, Pantera'nın katkılarıyla birlikte Injective ekosistemini geliştirmek amacıyla 150 milyon dolarlık bir yatırım daha topladılar. Token ekonomi. Injective Coin'in toplam arzı 100 milyon ve dolaşımdaki arzı ise 80 milyon. Yani dolaşıma çok fazla coin girmeyeceği için olası bir satış baskısı riski yok. Ayrıca dolaşımda olan coinlerin %50'si yatırımcıları tarafından stake edilmiş durumda. Bu da demek oluyor ki Injective Coin hold eden yatırımcılar bu fiyatlardan satmak istemiyor. Coin'in fiyatının uzun vadede daha da yükseleceğine inanıyorlar. Token ekonomi özelinde bir diğer önemli veri ise Injective Coin deflasyonist bir yapıya sahip. Her hafta ekosistemden elde edilen gelirlerin %60'ı Injective Coin'le en çok teklif veren kişiye satılır. Böylece her hafta düzenli olarak piyasadan Injective Coin alınıp yakılmış olur. Şimdiye kadar ise piyasadan 12 milyon dolara eşdeğer Injective Coin alınıp yakılmış. On-chain veriler. Injective ekosisteminde şimdilik sadece 3 proje aktif durumda. Yeni projeler ise gelmeye devam ediyor ve TVL 16 milyon dolar. Yeni kullanıcı sayısı, aktif adres sayısı, token holder sayısı gibi önemli veriler geçtiğimiz günlerde düzenli olarak artmış. Bu verileri yorumlayamayan arkadaşlar için kısaca özetlemek gerekirse üzerinde proje geliştirilmeye yeni başlanmış bir proje için on-chain verileri gayet umut verici. Airdrop. Bildiğiniz gibi Cosmos ekosisteminde yeni çıkan projeler Atom stakerlarına airdrop yapıyor. Injective'in Cosmos tabanlı olmasından kaynaklı olarak bu geleneği devam ettireceğini düşünüyorum. Injective'in global ambasadörü Jashi sanki benim düşüncelerimi doğrular nitelikte geçtiğimiz günlerde şöyle bir tweet attı. Injective ekosisteminde projeler gelişmeye başladı. Bu projeler Injective Coin stake edenlere airdrop yaparsa şaşırmam. Eğer Jashi'nin dediği gibi Injective ekosisteminde bir airdrop kültürü başlarsa Injective Coin'in fiyatı ciddi anlamda artabilir. Aramızda mutlaka hatırlayanlar olacaktır. Bu kültürün etkisiyle çok da bir işlevi olmayan Juno Coin bile 40 dolarları görmüştü. Şahsi düşüncelerim. Injective'in birçok ekosisteme köprüsü olduğu için kendi ekosistemine ciddi anlamda para, TVL çekebilir. Böylece sağlamış olduğu plug and play ürün geliştirme aracılığıyla geliştirilen projeler likidite yani para sorunu yaşamaz ve beraberinde kullanıcıyı da ekosisteme çekebilirler. Coin'e yatırım yapıp yapmama konusuna gelecek olursak Injective Coin şu ana kadar incelediğim projeler arasında en iyi token ekonomiklerden birine sahip. Ve Injective Coin yatırımcıları da benimle aynı düşüncede ki ellerindeki coin'i stake etmeyi tercih etmiş. Ve bir de eğer ekosisteme yeni gelen projeler Injective stakerlarına airdrop yaparsa o zaman fiyatta ciddi yükselişler görebiliriz. Şu an Injective Coin hold etmiyorum ve son zamanlardaki haberlerden kaynaklı olarak Injective Coin'in biraz piyasaya oranla fazla değerlendiğini düşünüyorum. Eğer Injective Coin 3 dolar bantlarına gelirse ilk yatırım yapacağım coinlerden biri. Ayrıca olası bir boğa sezonunda da bir Injective Coin'in 100 ila 150 dolar fiyatlarını görebileceğini düşünüyorum ve eğer alırsam boğa yaşamadan satmam. Evet, böylece sizlere her zaman olduğu gibi tüm düşüncelerimi şeffaf bir şekilde açıkladım. Umarım bu video aracılığıyla sizlere yardımcı olabilmişimdir. Bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız kanala abone olup bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.